Evet, içeri giriyoruz. Silahı doğrultuyoruz. Adamın polis butonuna basmasını bekliyoruz. Bu bir.
E şimdi bu adam bize silah milah doğrultursa ne yapacağız?
Yok oğlum. Öyle bir şey yapamaz. Biriniz kafasına birinize göğsüne nişan alacaksınız. O durumda hiçbir insan o riski göze alamaz.
Sonra abi?
Adam polis butonuna bastıktan sonra polisin mevzuya uyanması kırk beş saniye. Bir o kadar da aşağı inip devreye gelmesi desen eder bir buçuk dakika. Yani bizim içeride kaos çıkarıp tüymemiz için toplamda otuz beş kırk saniyemiz var.
Erken çıkarsak da sıkıntı ha.
Oğlum mekan zaten karakolun dibinde, bir şey çıkmaz.
Aynen, erken çıkarsak sıkıntı. Adamları peşimize takamayız. O yüzden butona bastıktan sonra herkes içinde otuza kadar sayıyor. Anlaşıldı mı? İçinizden saymayı unutmayın. Kuru sıkılar tamam mı? Ver eldiven okey.
Onlar bizde.
O zaman hadi.
E hadi. Boracığım buyurun.
Estağfurullah lütfen.
Eyvallah.
İyi günler.
Kıpırdama! Kıpırdama!
Sakin.
Biz sakiniz, sen sakin ol.
Akıllı ol.
Tamam, tamam.
Akıllı ol.
Tamam.
Lan kaldır oğlum.
Tamam. Tamam.
Sakin ol.
Tamam, sakin. Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Lan lan oğlum sen sesini.
Lan oğlum yürü yürü yürü. Çık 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 çık.
Hırsız, hırsız! Hırsız! Soyuldum. Soyuldum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Beyler nerede kaldı bu adamlar ya?
Ne bileyim Nüket, bekliyoruz işte.
Nedir yani planları, bizi sıkıntıdan öldürmek falan mı?
Damlarlar birazdan. Beyler bakın baştan söylüyorum ha. En ufak bir yamuğunda o Aras çenesini kıracağım burada. Ona bir tane döşenmeden ben bu gece rahat uyumam.
Kısmet kardeşim kısmet. Artık benden ne kalırsa. Ya şunlar bir gelsin de konuşalım. Tabii anlarlarsa.
Ya beyler kafa karıştırmayın. Bakın eğer olay konuşmadan başka bir boyuta evrilecek olursa adam adama markaj yapmamız lazım. Benim sikletim belli. Görüyorsunuz. Bora. Şimdi ikiniz Araz'a girerseniz boşta kalan Vural bize darbe vurur. Pat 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 olmaz. O yüzden o, olmaz. O averaj maçına dönüşür. Öyle olmaz beyler. Öyle değil. Adam adama tık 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 anladınız.
Sen rahat ol ya. Bu Vural dingili genel hatlarıyla bende.
Hah, yaşa kardeşim benim yaşa.
Ne oluyor lan? Aras! Ne oluyor lan?
Ne oldu oğlum? O kadar siklet hesabı yaptık lan. Nereye gitti bunlar?
Ne bileyim oğlum, korktular desem. Oğlum bu ne?
Oğlum bu eldivenler meldivenler ne ayak ya?
Karşımıza çıkacak yüzleri yok demek ki şerefsizlerin.
Dokunmasaydın oğlum keşke.
Allah Allah.
Ben size bir şey anlatayım abiniz olarak. Beyler şimdi yanlış anlamayın. Yanınızda caydırıcılığı çok yüksek olan bir mirket kardeşiniz olduğu için işte adamların böyle korkup kaçması çok normal baktığınız zaman. Bir de yani şu sert sıfata baktığınız zaman şimdi bir bakar mısınız şu sert yüz ifadesine? Şu bir bakar mısınız? Bana bakın lan!
Ya dur.
Pis döverim.
Lan. Ne var lan? Aklın başına mı geldi it?
Abi tuzak kurdular size. Hemen ayrılın oradan.
Tuzak mı? Ne tuzağı oğlum? Ne diyorsun sen? Ozan!
Abi. Hemen ayrıl oradan hemen.
Alo Ozan!
Zülfü. Ne oluyor?
Ne tuzağı oğlum ne?
Ne oluyor oğlum?
Ozan oğlum tuzak kurdular size diyor.
Ne tuzağı lan?
Ne tuzağı oğlum? Bu ne lan? Bu ne?
Emniyeti alın. Silahları var.
Ne oluyor lan?
Beyler ne oluyor beyler?
Zülfü gel.
Gelsin Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.